Herkese merhaba sevgili arkadaşlarım. Meltem'in mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, nefis bir Arnavut ciğeri yapacağız. Yanına da tabii ki soğan salatası, böyle bol sumaklı, maydanozlu. Gerçekten en sevdiğim yemek tariflerinden birisidir Arnavut ciğeri. E, çok hoşuma gidiyor. Böyle ara ara yapıyorum. Bugün de sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz gelin tarifimize başlayalım. Tarifimiz için yarım kilo dana ciğeri kullandım ben. Bir miktar kuyruk yağı da vardı arkadaşlar. Onu da kullanmak istedim. Minik minik onları da yanına böyle koydum. Bakın boyutu bu şekilde, ne çok küçük ne de çok büyük, orta boyutta doğranmış vaziyette. Yine üç tane patatesimi de küp küp doğradım. Patates miktarını da ciğer miktarını da artırabilirsiniz. Kağıt havlu serdiğim tabaklarımı şöyle kenara koyuyorum. Birisi ciğerim için, birisi ise patateslerim için. Şimdi bir tane patatesimi yağıma atıyorum ve yüzeye çıktığını gördüğüm an artık yağım kızmış demektir. Diğerlerini de atabilirim. Yağınızın en güzel kızdığı yöntemi bu şekilde anlayabilirsiniz. Ben azar azar atmaktan yanayım yağın içine patatesleri. O yüzden iki partide pişireceğim. Kızaran patateslerimi üzerine kağıt havlu serdiğim tabağıma alıyorum arkadaşlar. Sonra ikinci partiye atıyorum ve ciğerlerimi unlamaya geçiyorum. Ciğerlerimi unlamam gerekiyor. Bunu en iyi ben buzdolabı poşetinin içerisinde yapıyorum. Tabakta da yapabilirsiniz üzerine un serpip. O şekilde de karıştırabilirsiniz. Ama böyle eliniz hiçbir şekilde ciğer olmamış oluyor. Çok da pratik oluyor ve her yerine un dağılıyor. Bir poşetin içine ciğerlerimi koydum. Üzerine yaklaşık bir su bardağına yakın un koyuyorum. Daha sonra poşetimin ağzını sıkıca bağlıyorum ki ağzından unlar dökülmesin diye ve sallamaya başlıyorum. Bir sağa bir sola, aşağı yukarı, gelişi güzel hareketler yapın, sallayın. Bakın böyle inanın gerçekten çok pratik oluyor. Bir poşetin içerisinde elleriniz hiçbir şekilde kan olmadan ve un olmadan ciğerlerinizi una bulamış oluyorsunuz. Güzelce salladım. Bakın şöyle poşetimi, şimdi poşetimi açıyorum ve içinde artık her tarafı unlanmış ciğerlerimi görebiliriz. Size de göstermek istiyorum. Şöyle bir bakın. Her yeri gördüğünüz gibi unlanmayan hiçbir kısmı kalmıyor. Gerçekten çok pratik.
Daha sonra bunları e, muhakkak bir süzgeçte ununu eleyip o şekilde tavanıza atmanız gerekiyor arkadaşlar. Süzgeçte ben şöyle bir kaba ununu eliyorum ve elimde tam olarak böyle unundan arınmış ciğerlerim gözüküyor. Bu şekilde olacak. Evet, bu arada son attığım patateslerim de güzelce kızarmışlar. Şimdi artık ciğerlerimi atabilirim. Ciğerlerimi attım arkadaşlar. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Çok önemli burası. En fazla iki üç dakika kadar duracak tavada. Yani böyle bir iki dakika falan kızarması bile yetiyor inanın. Çünkü siz bunu dışarı aldığınızda, kızartma tavasından çıkardığınızda o, o sıcağıyla hala pişmeye devam ediyor. Eğer üç dakikadan fazla tutarsanız ciğerlerinizi yağda gerçekten kömür gibi olur ve kupkuru bir ciğer elde etmiş olursunuz. Bu kıvam gayet iyidir. Bakın bu renk olmasını istiyoruz ciğerlerimizin. Şimdi diğer partiyi de atıyorum. Undan dolayı un ve kaba koyduğumuz için birazcık birbirlerine yapışabilirler. Hiç sorun değil. Hemen kızgın yağın içine atıp onu güzelce karıştırırsanız eğer e, hemen birbirlerinden ayrılacaktır onlar zaten. Karıştıra karıştıra pişirmeniz burada çok önemli. Hemen atar atmaz yağın içine şöyle bir karıştırın. Daha sonra dediğim gibi iki üç dakika bekleyin ve çok fazla tutmadan hemen ocaktan alın. Zaten kenara aldığınızda için için pişmeye devam edecek. Artık son parti ciğerlerimi de tabağıma alıyorum arkadaşlar. Yine kağıt havlu serdiğim e, tabağımın üzerine alıyorum ki fazla yağından arınsın. Bu arada kuyruk yağlarının kızarması da inanılmaz lezzet katıyor. Şimdi artık soğan salatamı hazırlayabilirim. Bir tane soğanı yarım ay şeklinde ince ince doğruyorum. Maydanozlarımı da doğruyorum arkadaşlar. Sonrasında üzerine birazcık sumak, birazcık zeytinyağı ve birazcık limon ilave ediyorum. Sumak olduğu için çok fazla tuz kullanmıyorum ben. Soğan salatam hazır. Şimdi artık sevgili arkadaşlarım ciğerlerimle patateslerimi buluşturabilirim. Bakın ciğerlerim fazla yağını nasıl salmış gördüğünüz gibi. Kağıt havluya koymak bu yüzden çok önemli. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber koyuyorum. Daha sonra bir e, böyle yine tatlı kaşığı kadar kimyon koyuyorum. Kimyon ciğere çok yakışıyor, inanılmaz. Ve bir miktar da tuz ekliyorum. Yine bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Daha sonra bunu güzelce karıştırıyorum.
Gördüğünüz gibi aslında borcamda şu anda görüyorsunuz hiç yağ yok. Fazla yağını kağıt havluya bıraktı çünkü. Üzerine sonra patateslerimi ekliyorum ve güzelce artık bu ikisini karıştırıyorum. Arnavut ciğerimiz hazırdır. Evet, soğan salatamı da Arnavut ciğerimi de servise hazırladım arkadaşlar. Bugünkü tarifimizin de sonuna geldik. Umarım sizler de bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın diyorum ki ben de sizler için daha fazla içerik üretebileyim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki tarifimizde görüşene dek hoşça kalın.